Of, inanamıyorum ya. Başıma bütün bunların geldiğine inanamıyorum.
Selin! Selin!
Of ya, geliyor işte. Resmen evleneceğim ya.
Neredesin? İki saattir sana sesleniyorum çocuğum.
Ben de birazdan aşağı gelecektim Aslı yenge.
Sus bakayım. Yenge deme bana.
İmam hazır mı?
Ne imamı?
Nikah kıyacak olan imam.
Ne nikahı çocuğum? Hasta mısın sen? Ay acaba sana çok mu kötü davrandım? İyice sulandı beynin. Bana bak, sen o işlerden yırtmak için yapıyorsan yutturamazsın. O çamaşırlar makineden çıkacak, tek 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 ütülenecek, anladın mı beni?
Çamaşır makinesi mi?
Hı?
Ah, odamız.
Ya odanız ama maalesef odaya falan benzemiyor değil mi? Resmen ahır yani. Hiç genç kız odasına benziyor mu? Biraz derleyip toparlayın çocuğum şurayı ya.
Aslı yenge, biz şu anda hangi yıldayız?
Seni bir rencide edeceğim. Hangi yılda olduğumuzu öğreneceksin.
Aslanım o dediğiniz çatal.
Ah, Müstesna teyze, sen Arap değilsin.
Aa!
Aa, kızım ne arabı, ne diyorsun sen?
Bana bak, ne hiç yalakalık yapma, boşu boşuna o işlerden yırtamayacaksın. O çamaşırlar ütülenecek, anladın mı? Hollayarak kuruttururum vallahi sana ha.
Selena, Sonunda geri döndük.
Geri döndük.
Ne geri dönmesi, ne saçmalıyorsunuz? Ay bunlar iyice balatayı sıyırdı.
Galiba bu kez haklısınız aslanım.
Ya Selena, ödevimizi bitirmek zorunda mıyız gerçekten?
Evet kızlar. Üstelik bu sefer yardım da yok. En son size yardım ettiğimde başımıza neler geldi hatırlıyorsunuz herhalde.
Ya ama eskiden aşklar daha güzelmiş. Ya şimdi herkes aynı seviyor.
Ya kızlar, aslına bakarsanız eski aşklar benim de hoşuma gitmedi değil hani.
Ya isterseniz eski zamana yerleşelim.
Yani zamanda taşınıyoruz he. Güzel fikirmiş Nazlıcığım.
Selena, bana pasta yapar mısın yine?
Evet, sen ödevini bitirdiğin için sana hem pasta hem limonata yapabilirim. Hop.
Teşekkürler Selena.
Al bakalım.
Ya ama Selena, gerçekten yardım etmezsen bu dersten zayıf alacağız. Ya istersen şimdi yardım et, sonra başka bir ceza verirsin ha?
Üzgünüm kızlar. Ödevin konusu ne?
Ee, bir sunum hazırlamamız gerekiyor.
Hmm, hangi konuyla ilgiliymiş bu sunum?
Taş devriyle.
Taş devriyle.
Olamaz.
<laughs>